Çok güzel buldum. Çok güzel bir ortamda, iyi düşünülmüş. Yani gerçekten ülkenin, Türkiye'nin hani bu gibi etkinliklere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ve hani inşallah devamı da gelir diye düşünüyorum. Bence çok başarılı. Hani Büyükşehir Belediyesi olarak da zaten bu gibi etkinliklere önem verdiğini görüyoruz. Biz memnunuz.
Böyle etkinliklerin çoğalmasını çok istiyoruz. Çünkü özellikle bu zamanlarda biraz daha ihtiyacımız var. Ekonomik koşullardan dolayı ve sosyal durumlardan dolayı. Belediyenin yaptığı bu etkinliklerin çoğalmasını diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok güzel, çok keyifli bulduk. Çocukların bile hoşuna gitti yani. Biz de gayet memnun kaldık. Diğer insanların da olduğu gibi bizim de hoşumuza gitti yani. Böyle etkinlikler olmasını tabii ki isteriz.